Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasasında minik geri çekilmeler, destek alanını test eden bir Bitcoin söz konusu. Bu akşam açıklanacak olan F E D tutanakları nedeniyle sadece kriptoda değil, global piyasalarda da bir endişe söz konusu. Peki bu endişenin nedeni nedir? Önümüzdeki süreçle ilgili oyun planını değiştirecek kadar önemli veriler paylaşılabilir mi? Bunları tartışalım istiyorum. Dostlar, hatırlarsanız son videolarda yatırımcı tarafından Fed'in faiz beklentisiyle ilgili bir veri paylaştım. Önümüzdeki üç ayda yatırımcı Fed'den yirmi beş baz puanlık faiz beklentisi içerisinde. Yani toplam yetmiş beş baz puanlık bir faiz bekliyorlar. Bu oran yüzde kırk yedi idi. Fakat son gelişmelerin ışığında akşam açıklanacak olan F E D tutanakları beklentisiyle beraber yüzde altmışlara kadar fırlamış oldu. Ben bunu yine rasyonel bir beklenti olarak düşünmüyorum. Kendi düşüncemi tekrarlamış olayım. Bundan sonra Fed'in maksimum iki kez yirmi beş baz puan uygulayacağını düşünüyorum. Ama piyasa son gelen enflasyon verisinin beklenti üzeri gel- gelmesi nedeniyle bunu üç yirmi beş baz puan olarak algılıyor. Tabii önümüzdeki ay açıklanacak olan bir enflasyon verisi daha var. Orada gelecek olan verinin düşük gelmesiyle beraber bu beklentiler üçten ikiye inecektir diye fikirlerimi paylaşıyordum. Hala bu düşüncelerimin arkasındayım. Hala aynı yerdeyim. Bu akşam açıklanacak olan F E D tutanaklarının da bu açıdan büyük bir tehlike arz ettiğini düşünmüyorum. Yatırımcının genel endişesi şu yönde. Düşünüyorlar ki bu tutanaklarda üç yirmi beş baz puan olabileceğine dair bir projeksiyon veya bir cümle olabilir. Böyle bir cümle gelse dahi bunun fiyatlamasını zaten yapıyoruz. Birazdan S and P grafiğine de bakacağız. Hem kriptoda hem S and P'de zaten son günlerde bir geri çekilme var. Bunun fiyatlaması büyük oranda yapıldığı için F E D tutanaklarında üç yirmi beş uygulayacağız diye bir cümle olsa dahi bunun piyasaları negatif yönde etkileyeceğini düşünmüyorum. Piyasalarda yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını bekliyorum. Teknik anlamda bunu desteklememiz gerekirse yirmi dört bin dolar direnci kırıldıktan sonra desteğe dönüştü ve Bitcoin dört saatlik bazda bu destek alanını taciz etmeye devam ediyor. Bu bölge üzerinde tutunduğu sürece yirmi sekiz binli direnç alanı hedef haline gelecektir. Bu bölgenin altında gelecek olan kapatmalarda da büyük bir endişeye kapılmam. Burada yirmi dört bin dolar yine önem arz eden bir direnç konumuna geçer ama yirmi sekiz bin dolar beklentimde devam eder. Teknik olarak bir destek alanının altında kalmış oluruz evet, ama temel gelişmeler pozitif olduğu için Beklentim pozitif olduğu için burada yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını beklerim. Bitcoin adına genel anlamda ana destek alanı neresidir derseniz trend desteği dediğimiz bölge yirmi bir bin dört yüz dolara tekabül ediyor. Tüm düşüncelerimi rafa kaldıracak kapatma yirmi bir bin dört yüz doların altında gelirse olur. Yani yirmi bir bin dört yüz dolar altında gelecek olan günlük kapatmada yirmi sekiz bin hedefini rafa kaldırabiliriz kısa vadede. Fakat bu bölge üzerinde tutunduğumuz sürece yirmi dört bin dolar burada ara destek direnç konumundadır ve bu bölgenin muhafaza edilmesi yirmi sekiz bin dolarların hızlı bir şekilde gelmesine neden olur diye düşünüyorum. Bunların yanı sıra global tarafta neler var, hangi veriler geliyor derseniz şu an yaşanan yükselişi BofA'nın yaptığı bir ankete göre yatırımcılar yüzde yetmiş üzeri bir ihtimalle, e, ara ralli olarak nitelendiriyor. Yani büyük bir ralli henüz gelmedi, bu bir ayı sezonunun ara düzeltmesi olarak değerlendiriyorlar. Ben aslında aynı düşüncedeyim ama bu oranın bu kadar yüksek olması aslında bu dönemin biraz daha devam edeceğine dair fikir veriyor diye düşünüyorum. Ha neden böyle düşünüyor da, düşünüyorsun derseniz arkadaşlar genelde piyasalar yatırımcıların düşündüklerini yapmaz. Yani çoğunluk ne düşünüyorsa onun tersi olur. Ha bu şu anlama gelmiyor. Burada insanlar bunun ara düzeltme olduğunu düşünüyor. Aslında büyük bir rally'nin başlangıcı, başlangıcındayız. Öyle de değil, öyle de düşünmüyorum. Ben buradaki oranın değişeceğini tahmin ediyorum. Örneğin S and P buradan aldı, dört bin dört yüzlere kadar yürüdü. Bitcoin de yirmi sekiz bin dolarlara gitti. Böyle bir ortamda yüzde yetmiş üzeri, e, tahmin edilen ara ralli aslında yüzde ellinin altına inecek ve büyük bir oranda büyük rallinin başlangıcında olduğumuz tahmin edilecek. İşte o dönem resesyon endişeleriyle aynı periyoda denk gelecek ve piyasalarda durgun dönemin başladığına dair bir sinyal almış olacağız. Tabii bunların hepsi spekülasyon, biraz daha komplo teorisi diyebilirim. Ama benim şahsi düşüncem piyasalar adına bu yönde. Bu ara, e, yükseliş döneminin biraz daha devam etmesini bekliyorum. Nerede stoplar, nerede durur bunu şimdiden tahmin etmek zor. Gelecek olan P C E, enflasyon verileri, Fed'in uyguladığı hamleler, piyasaların beklentisi, işsizlik oranları, e, tarım dışı istihdam verileri, bunların hepsini toplayıp bir resim çıkarmaya çalışıyoruz. Bu resimlere baktığımızda da henüz sert resesyonun biraz daha zamanı var ve bu zaman dahilinde de Fed'in faiz artışlarını bırakmasına dair bu fiyatlamanın devam edeceğine dair tahminlerim var. E, önümüzdeki süreçte biraz daha yukarı yönlü hareketler görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunların yanı sıra verileri incelerken aslında önüme çok güzel bir data düştü. E, A B D'de insanların maaşlarıyla altı yedi ay gecikmeli olarak S and P arasında bir korelasyon olduğunu gördüm. Aslında bu çok mantıklı bir veri. İnsanların maaşları ne kadar artıyorsa yatırımları artar, yatırım artıyorsa piyasalar yukarı yönlü gider. Şu an ekranda gördüğünüz grafikte de aslında altı yedi ay gecikmeli olarak insanların maaşlarıyla, e, S and P arasındaki korelasyonu görüyoruz. Son dönemde özellikle real wage dediğimiz maaşlarda yukarı yönlü bir hareket olmasına rağmen S and P henüz bunu gerekli oranda, e, takip etmemiş. Son videolarda mesela Almanya borsasından örnek verdim. Medium D A X yukarı yönlü sert hareketler yaparken S and P hala yapması gereken hareketi yapmıyor diye, e, konuştuk. Aslında bu veri de onu destekliyor. İnsanların aldıkları maaşların altı yedi ay sonra S and P'ye pozitif etki etmesi gerekiyor. Ve S and P'de pozitif bir trend zaten var ama bunun devam etmesi için de bir ortam var. üç yirmi beş baz puan bekleniliyor. Bu beklenti iki yirmi beşe revize edilecek. Sonrasında sıfır faizin fiyatlanması yaşanacak. Bunların hepsi yaşanırken resesyon ihtimalleri göz ardı edilecek. Yatırımcı ya gerçekten resesyon gelmiyor, biz soft landing'i başardık diye düşünecek. Ama sonrasında gelecek olan resesyonla yine bir hayal kırıklığı yaşanacak. Tabii bunlar, e, biraz daha orta vadeli bir oyun planı, yol haritası ama kısa vadede şimdilik yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını destekleyen bir veri tipi bu da. O yüzden global piyasalarda da aynı kriptoda olduğu gibi yükseliş trendlerin devamlılığını bekliyorum. S and P demişken burada bir geri çekilme yaşandığını görüyoruz. S and P için uzun süredir üzerine değindiğim dört bin iki yüz elli direnci var. Bu bölgenin önümüzdeki süreçte ben test edileceğini şahsen düşünüyorum. Hatta bu bölgenin yukarı yönlü kırılımı bile kimseyi şaşırtmamalı. Kırmış olduğu bir trend vardı. Bu trendin geçtiği bölge teknik anlamda destek bölgesi olarak kabul edilebilir. Ve bu trend üzerinde tutunduğu sürece dört bin iki yüz ellilere kadar devam eden yükseliş beklerim. Altın tarafına baktığımızda altında aslında çok büyük bir değişiklik yok. Burada yaşanan bu düşüşün tamamen resesyon ihtimallerinin göz ardı edilmesinden dolayı kaynaklandığını, e, konuştuk. Aynı yerdeyiz, aynı bölgedeyiz. Bu yıl içerisinde altının portföyümde olması gerektiğini anlatıyordum hep. O konuda da aynı yerdeyim. Altında yaşanan bu düşüşü ben büyük bir düşüş trendinin başlangıcı olarak değil, resesyon geldiği dönemde yükselişe hazırlanan altının düzeltmesi olarak görüyorum. Ve burada sırasıyla bin sekiz yüz elli beş ve bin dokuz yüz on yedi dirençlerinin önümüzdeki süreçte deneneceğini tahmin ediyorum. Yani altın adına da yukarı yönlü trendlerin başlayacağı dönem yakın. Ha burada şöyle düşünebilirsiniz.
Şimdi resesyon henüz gelmiyor. Riskli ürünler yukarı gidiyor. Altın da böyle dönemde düşüyor. E bu hep böyle mi devam edecek? İşte bundan bahsediyorum. Resesyon geldiğinde böyle olmaz. Geçmiş verilere baktığımızda da bunu net bir şekilde görüyoruz. Resesyon dönemlerinin yıldızı emtia ürünleri olur. E tabii ki yatırım aracı olarak da emtia ürünlerinin demir başı, başı e, altın olmuş oluyor. Altın tarafında da bu yüzden pozitif beklentimi korumaya devam ediyorum. Altcoin'lere baktığımızda ilk etapta Bitcoin dominansını incelemek gerekir. Bitcoin dominansı direnç alanını yukarı yönlü taciz ediyor. Fakat henüz hatırı sayılır bir kırılım gelmedi. Bu bölgeden e, red yemesi mümkün. Bitcoin mesela yirmi dört bin dolar üzerinde tutunup yirmi sekiz binlere doğru bir atak yaparsa bu sefer altcoin'lerin de Bitcoin'e agresif bir şekilde eşlik etmesini beklerim. Buradaki bölgenin yukarı yönlü geçilmesi, tekrar söylüyorum, beni asla rahatsız etmez. Dominans ne kadar yukarı gidiyorsa altcoin'lerdeki yükseliş, sonrasında yaşanacak olan yükseliş o kadar hızlı olur, o kadar güzel olur. O yüzden burada ya buraya geldik artık red yiyelim, altcoin'lere para aksın demek yerine e, red gelecek bölgenin yukarıdan gelmesinin de gayet pozitif bir durum olduğunu kabullenmek lazım. Bu bölgeden red yese yine altcoin'lerde güzel hareketler olur. Fakat kırıp kırk yedilere kadar giderse sonrasında gelecek olan hareket daha sert, daha büyük olur. Altcoin bazında baktığımızda mesela A V'nin üzerine değindik son videolarda. Bu bölgeden yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını bekliyorum. Artık bulunduğu alanı gerçekten de çok taciz etti. Direnç alanı, alanının üzerinde kapatmalar yapmasına rağmen geri çekilmeler yaptı. Burada üst direnç bandı bana göre yüz yirmi dolar ve bu bölgeye kadar hareket etmesini bekliyorum. Elrond tarafında da aynı şekilde bir geri çekilme var. Elrond'un da Bitcoin'de pozitif havanın devam etmesiyle beraber altmış beş dolarları görmesini bekliyorum demiştim. Yine aynı yerdeyim. S F A'da da aynı şekilde. Yani son videoda, iki gün önce yaptığımız videodan itibaren altcoin'lerin grafiklerinde çok büyük değişiklikler yok. Aynı beklentileri korumaya devam ediyorum. Sadece biraz geri çekilme olduğu zaman ya altcoin'lerdeki bu yükseliş beklentisi rafa kalktı mı diye sorular geliyor. Kalkmadı. Bunu belirtmek adına kısaca altcoin'lere de değinmek istedim. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.